Hocam bugün hem ilahiyat fakültelerinde hem de Diyanet'in ihtisas eğitimleri arasında okutulan bir ders var. Fıkıh usulü, İslam hukuk ilminin esasları adıyla da dilimize çevrilmiş. Biz bu kitaplarda var olan bilgileri Kur'an açısından değerlendireceğiz. Ben bugün önce fıkıh usulünün hem tanımı hem de fıkhın tanımına dair bu kitaptan bir e, tarif okuyacağım. Sonra da bu e, tanımla alakalı düşüncelerinizi öğreneceğim. Şöyle tanımlıyor fıkhı. Fıkıh müçtehitlerin tafsili şer'i delillerden istinbat ettiği şer'i ameli hükümlerdir. Bir başka anlatımla müçtehitlerin her bir ameli meseleyi ilgilendiren delilleri tek tek inceleyip onlardan çıkarttıkları hükümlere fıkıh denir. Fıkıh usulünü de şöyle tanımlıyor. Müçtehidin şer'i ameli hükümleri tafsili delillerden çıkarabilmesine yarayan kurallar bütünüdür. Buna fıkıh usulü denilir diyor. Tafsili e, delil e, nedir? Tafsili delil de şöyle tanımlıyor. Herhangi bir konuyla alakalı mesela Kur'an-ı Kerim'den ya da işte rivayetlerden doğrudan ibareler e, görüyorsanız, okuyorsanız bunlar tafsili delillerdir. İcmali delile örnek de kitap, sünnet, icma, kıyas gibi hem e, kaynak hem de metot anlamındaki delillere icmali, külli deliller denilir diyor.
İcmali ne demek? Yani ayrıntı ayrıntı vermeden yapılan deliller demek.
Evet. Genel hükümler. Evet.
Şimdi bunlar tabii müçtehit ifadesini kullanıyorlar. Mesela Kur'an-ı Kerim'de müçtehit diye bir kelime geçmez. İşte içtihat yapıyor, ayetlerden hükümler çıkarıyor ve oradan bir takım görüşler oluşturuyorlar. Ve bunlardan da mezhepler oluşmuştur. Yani en, en başta Allahü Teala parçalanmayı tamamen yasaklamıştır. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğu emir, mesela işte Ahzab suresinde Allahü Teala diyor ki ey Nebi diyor, birinci ayetinde Ahzab suresinin otuz üçüncü surenin, ey Nebi, Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakın, kafirlere ve münafıklara boyun eğme. Allah daima bilen ve kararları doğru olandır.
Sen Rabbinden sana vahyedilene uy. Rabbinden sana vahyedilen dendiği zaman da Kur'an-ı Kerim'den başka yapılan bir vahiy yoktur. Muhammed Aleyhisselam'a verilen emir Kur'an'a uymasıdır. Allah yaptığınız her şeyin iç yüzünden haberdardır diyor. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'a emredilen ne? Sen Kur'an'a uy diyor. Şimdi bu geleneksel yapıda Muhammed Aleyhisselam'dan gelen rivayetler işte sünnet olarak tanımlanıyor ki biraz sonra göreceğiz, sünnet bu değil. Muhammed Aleyhisselam'ın söz ve uygulamalarına sünnet deniyor. Ondan sonra müçtehitler şey yapılıyor. Allahü Teala Hud suresinin ilk ayetlerinde bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, hakim ve habir olan, yani bütün kararları doğru ve her şeyin iç yüzünü bilen Allah tarafından ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Açıklamayı neden Allah yapmış? Allah'tan başkasına kul olmayasınız diye. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin görevi de sadece uyarıda bulunmak ve müjde, müjdelemekten ibarettir. Şimdi burada Muhammed Aleyhisselam'a Allah kendisine indirilene uyuma emri veriyor ve de her şeye de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir örnek vermiştir. Ahzab suresinin otuz yedinci ayetinde Zeyd ile Zeynep olayı var biliyorsunuz. Bu, bu ayete de maalesef inanılmaz derecede iftiralarla ayetin üstünü örterek gerçeğin anlaşılması engellenmiştir geleneksel yapıda. Şimdi burada diyor ki Allah, işte Zeyd eşi Zeynep'i boşamış. Kur'an-ı Kerim'de de Nisa suresinin yirmi üçüncü ayetinde bir kimsenin öz oğlunun eşi onun kendi kızı gibi olur. Onunla oğlu boşasa da onunla asla evlenemez. Ama üvey evlat, üvey oğlun boşadığı eş de bu ayeti okuduğunuz zaman evlenmenin yasak olmadığını görüyorsunuz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de Zeyd evlatlık olarak yetiştirdiği bir kişi ama sonra Allahü Teala yine bu Ahzab suresinde evlatlık diye bir şeyin olmadığını söylüyor. Evlatlığı Allahü Teala kaldırdığına göre şimdi e, yine bu Ahzab suresinin yirmi üçüncü ayetinde Muhammed Aleyhisselam'ı her konuda örnek yapacağını da Allahü Teala bildiriyor. Şimdi bütün bunları birleştirdiğimiz zaman Zeyd geliyor, eşi Zeynep'i boşamış.
Muhammed Aleyhisselam'ın hemen aklına şu gelir. Tabi geliyor zaten, ayetten göreceğiz biraz sonra. Şimdi bu Zeyd benim evladım değil, evlatlığım. Ama halk evlatla evlatlığı birbirinden ayırmıyor. Şimdi bu, bu, bu Zeynep'i boşadı. Allah beni örnek yapmak için Zeynep'le evlendirebilir. Benim halim ne olur diye büyük bir korku içine giriyor. Şimdi şu buradan dinleyin şu ayet-i kerimenin mealini. Diyor ki Allahü Teala, ey Muhammed, hani bir gün Allah'ın nimet verdiği ve senin de nimetlendirdiğin kimseye eşini nikahında tut. Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakın diyordun. Şimdi boşadıktan sonra bekleme süresinin sonuna kadar erkeğin eşine dönme hakkı vardır. Bu çok sayıda ayette anlatılmıştır. Böyle diyordun diyor. Eşine, eşini boşamış, boşama diyordun. Peki aslında insanlardan çekinerek Allah'ın açığa çıkacağı, çıkaracağı şeyi içinde gizliyordun. İçinde gizlediği, Zeyd Zeynep'i boşadı, Allah beni Zeynep'le evlendirir, ben ne yapabilirim? İçinde gizlediği bu. Ama Zeyd Muhammed Aleyhisselam'ın bu emrini dinlemiyor. Bakın bir hadis değil, rivayet yok, şu yok, bu yok. Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği kesin, Zeyd onun bu emrini dinlemiyor çünkü Kur'an'a ters bir emir. Zeyd'e boşama hakkını veren Allahü Teala'dır. Muhammed Aleyhisselam bunu asla engelleyemez. Hem Allah'tan kork diyor, hem de eşine dön diyor. Ee, evet. Oysa doğru olan Allah'tan çekinmendir. Zeyd boşanıp eşiyle ilişkini kesince seni onunla biz evlendirdik. Demek ki Zeynep de evlenmek istiyor, istemiyor. Seni onunla biz evlendirdik. Allah evlendirdikten sonra Muhammed Aleyhisselam'ın da bundan işte Ahzab otuz, otuz altıncı ayete göre Muhammed Aleyhisselam'ın da Zeynep'in de buna karşı koyma şansı yok. Bir mümin erkek ve bir, bir mümin kadın Allah ve Allah'ın Resulü, yani Allah'ın kitabı bir konuda hüküm verdiği zaman tercih hakkı yoktur diyor. İşte ben evlendirdim dediği zaman ne Muhammed Aleyhisselam tercih hakkına sahiptir ne Zeynep. Peki bunu neden yapmış? Bu evlendirdik ki müminlerin evlatlıkları eşleriyle boşanıp ilişkilerini kesince onlarla evlenmeleri konusunda kendilerine bir sıkıntı olmasın. Sebebini de söylüyor Allah. Bakın Muhammed Aleyhisselam'ın emri bile burada bir şey ifade etmiyor. Öyleyse yani Allah'ın buyruğu yerine gelmiştir de diyor. Yani artık sen sen de Zeynep de evlendiniz. Bu konuda örnek oldunuz. Bitti.
Peki o zaman burada bu ne oluyor? Şimdi burada anlatılanlar, o usulü fıkıhla ilgili anlatılanların tamamen tersine bir şeydir. Hiçbir şekilde kabul edilebilecek şey değil. Arkasından şimdi sünnet meselesi var. Allahü Teala hemen bu otuz sekizinci ayette, yani Ahzab suresinin az önce okuduğumuz ayet otuz yedi idi. otuz sekizinci ayette diyor ki Allah'ın nebisi için farz kıldıklarında, nebisi için farz kıldığı ne? İnsanlara örnek olmak, farz kıldıklarında ona sıkıntı verecek bir şey yoktur. Niye korkuyorsun diyor. Bu Allah'ın öncekilerde de uyguladığı sünnetidir. Sünnet bu işte. Sünnet Allah'ın koyduğu kanun ve kurallardır. Muhammed Aleyhisselam'ın söz ve uygulamaları değil. Tabii ki Muhammed Aleyhisselam'ın söz ve uygulamaları tamamen sünnetin uygulamasıdır da geleneksel yapı sünneti o anlamda anlamıyor. Onun sözlerine sünnet diyor, Kur'an'a da kitap diyor. Halbuki Kur'an'a uymaktır sünnete uymak. Dolayısıyla bu usulü fıkıhla ilgili, fıkıhla ilgili anlatılanların tek bir cümlesi bile Kur'an-ı Kerim'e uymuyor. Kur'an'ın dışında yepyeni bir din oluşturmanın usulü olarak maalesef ortaya çıkmış.